Selam tatlım, Tarot TV hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ex partner açılımı yapıyorum. Sıradaki burcumuz siz sevgili teraziler. Bakalım sevgili terazilerin ex partnerleri terazilerle ilgili ne düşünüyor? Bir geri dönüş var mı? Özlem var mı? Yoksa herkes yoluna mı bakıyor? Yeni hayatlara mı savrulmuş? Buna bakacağız. Umuyorum her şey istediğiniz gibi çıksın. Bakalım sevgili terazilerin ex partnerleri ne düşünüyorlar? Şimdi buradan bir kısım terazi partnerleri kurnazlık yapmışlar. Bunlar muhtemelen bir aldatmayla ayrılmışlar. Bunlar evli de olabilir ya da çok ciddi bir ilişki içinde de olabilirler. Yani evliliğe gidecek bir sürecin içinde de olabilirler. Dönüş istiyorlar. Dönüşle ilgili de gayet böyle açık ve net bir ilan verecekler ya da vermiş de olabilirler. Duyuru yapacakları çıkıyor. Aldatma, aldatılmayla alakalı aslında şunu söyleyeyim. Hani şunu söylüyor. Evet aldattım, kurnazlık yaptım diyor. Fakat onu kendine şans olarak görse de sonrasında sıkıntısını yaşamış. Diyor ki ben onu kendime diyor aslında böyle bir kaçamak bir şans zannetmiştim ama diyor senle böyle olacağını bilmiyordum. O yüzden de ben sıkıntı çekiyorum, sıkıntı yaşıyorum. Seninle barışmak istiyorum, seninle devam etmek istiyorum. Sana dönüş yapmak istiyorum diyor. Sevgili teraziye. Evet, bir kısım terazi partnerleri de şunu söylüyor. Diyor ki ben gerçekten sana diyor sadığım. Cinsel anlamda diyor kimseyle beraber olmadım. Ben yeniden tekrar seninle beraber olmak istiyorum. Olur mu olmaz mı aslında diyor bu başlatma için ben de diyor kararsızım. Yani olsa mı tekrar olmasa mı işte ne yapsak ne etsek diye. Ben de diyor çok çelişkideyim, çelişki yaşıyorum ama başlatma konusunda da diyor aslında kararlıyım. Çünkü istiyorum diyor seni. O kadar istiyordun da ne oldu da gidildi ben onu anlamadım şimdi. Çok bağlıyım diyor. Senden başka ben kimseyle birlikte olmadım diyor. Cinsel anlamda da olmadım. Sebebi nedir bunların ayrılığının? Bunu yaşayan bana söylesin lütfen. Çünkü burada hiçbir sebep yokken ayrılmışlar ve terazi partneri terazi için hani senden başka kimseye dokunmadım, ben seni tekrar geri istiyorum diyor. Tekrar bir başlatma istiyorum seninle diyor.
Evet. Bir kısım terazi partnerleri de şunu söylüyor. Diyor ki ben ikiyüzlülük yaptım ve bu durumdan diyor çok pişmanım. Alkollüydüm ve diyor ben bunu yaparken. Bu ikiyüzlülük de olabilir. Bir şekilde yalan da söylemiş olabilir. Burada bir aldatma, aldatılma işi de olmuş olabilir. Alkollüyken yaptığı bir şey ama bu. Ya alkollüyken aldatmış ve pişman. Hani kendi bile hani ben hatırlamıyorum diyen bir tip varsa karşınızda sevgili teraziler, inanın yani şurada gerçekten hatırlamadığı bir durum var. Çünkü üstü örtülü diyor. Bende de üstü örtülü. Halbuki diyor ben sana bağlıyım diyor. Gerçekten diyor saplantı haline getirmişim ben seni. Ben diyor bunu yapmazdım. Alkol olmasaydı işin içinde bu ikiyüzlülük olduğunu zannetmiyorum ben. Bu kimse tamamen alkole dayalı bir hata yapmış. Kendi bile hatırlamıyor. Muhtemelen aldatmış ve ciddi anlamda pişmanlık yaşadığı çıkıyor. Evet. Hatta bu var ya, araya bir kadın ve bir adam sokacak kaynak aramaları için. Onlardan yana da böyle belirsiz aslında, bunları soksam mı sokmasam mı? Hani ne olur ne olmaz diye bir belirsizliği var. Ama diyor ki ben onu tekrar geri kazanabilmek için diyor bunları araya sokmam gerekiyor. Bir şekilde kaynağı bana bunların bulması gerekiyor ki ben diyor zaten pişmanım, bunu diyor ona nasıl ifade edeceğim. Burada partner erkek terazi kadınına sesleniyor. Terazi kadını da duygusal anlamda git gel yaşıyor. Yani o da aslında istiyor ama bir taraftan da nasıl bunu yaptın der gibi bir hali var. Ama tatlım şunu çok net söyleyebilirim. Gerçekten hani size gerçekten ben hatırlamıyorum, alkollüydüm ben yoksa böyle bir şey yapmam diyen bir partneriniz varsa hayatınızda, bundan dolayı ayrılık yaşadıysanız hani emin olun gerçekten hatırlamıyor bu. Çünkü üstü örtülü, onda bile üstü örtülü, yani ben nasıl yaptığımın pişmanlığını yaşıyor. Hani ben nasıl yaptım, nasıl oldu bu, ama tamamen alkolden kaynaklandığı çıkıyor. Evet, bakalım terazinin partneri ne düşünüyor? Ex partner teraziyle ilgili ne düşünüyor? Bir dönüşü var mı? Nedir, ne değildir durumlar? Bir özlem, aşk, sevgi, dönüş ya da terazi partneri kendi yoluna mı bakıyor artık? Buna bakacağız, bakıyoruz. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Teraziler iyi çıkıyorsunuz ha.
Burada bir kısım terazi partnerleri var. Bununla terazinin arasında bir yol mesafesi var. Bir geçiş yapılmış. Bunlar bir ayrı düşmüşler. Yol olarak da ayrı düşmüşler. Sanki böyle ayrılmışlar. O bir tarafa gitmiş, öbürü başka bir tarafa gitmiş. Partner direniyor böyle. Hani başlatmayı çok istiyor. Fakat direnişte. Yani bunun sıkıntısını da yaşıyor, belirsizliğini de yaşıyor. Kendi kendine kavgasını da ediyor. Kaldı ki sadece kendi kendine de etmiyor kavgasını. Bu yani eski partnerle, teraziyle de bunun tartışmasını, kavgasını ya yaptı ya yapacak. Kendisiyle yani hiç bitirmek istememiş aslında. Bunlara bir şey vesile olmuş. Yani atıyorum işte iş seçiminden dolayı bitmiş olabilir. Bir şekilde başka bir yere gitmek zorunda kalmıştır da bitmiş olabilir. Bir şey olmuş yani bir şey var. Var olan şey üstüne partner ısrarla direniş sağlıyor ama. Yani orası ilginç. Hem başlatmak istiyor hem de sanki şu işim bitsin de bırak ondan sonra der gibi bir hali var partnerin. Yani azıcık daha dişini sık, sabret. Hani ben senden kopmadım, sen de benden kopamazsın zaten. Yine başlayacağız. Azıcık da dişini sık, şu işimi halledeyim, geliyorum der gibi bir hali var bu ex partnerin. Sevgili terazi. Evet, bir kısım terazi partnerleri de kaynak arıyorlar. Kaynakları normal şartlarda parasal bir kaynak. Bunların parasal problemleri var. Diğer taraftan diyor ki ben parasal boşluktayım ama benim diyor aşkım sana aşk. Ay, dönüşleri var bunların. Evet. Biraz kavgalı gürültülü olacak ama dönüşleri var. Duygusal bunlarda böyle biraz serzenişteler. Ama dönüşleri kesin yani. Bunlar da sanki parasal problemden mi ayrılmışlar? Partnerin parasal problemleri ilişkiyi biraz yıpratmış gibi duruyor. Hani sürekli böyle partner para peşinde koşmuş, bir de asla koştuğu parayı alamamış. Yani o kadar peşine koşmuş ama asla da alamamış yani bir başarı da gösterememiş. Ama aşkım diyor, aşk, sevgim, sevgi ve dönüş istiyorum diyor. Kavga da etsek, gürültü de etsek sen benimsin der gibi bir havası var burada. Terazi partnerinin. Burada da bir kısım terazi partnerleri için şunu söylüyor. Diyor ki ben diyor gerçekten diyor partner şunu söylüyor. Ben seni diyor gerçekten çok sevdim. Sana çok bağlıyım. Öyle ki diyor ben senin için kendimden ödün verdim. Yeri geldi kendi gerçeğimi bıraktım. Senin gerçeğinin peşine koştum. Sana fedakarlık yaptım diyor. Çok da diyor hani beklentiye girmeden yaptım ama ne olursa olsun diyor bunun bir karşılığı olmalıydı. Ama sen o karşılığı diyor vermedin diyor.
Vermedim ve biz ayrıldık demiş. Evet. Bu tamamen şunu söylüyor artık. Diyor ki ben yeniden diyor, yani küllerimden doğacağım der gibi bir havası var burada terazi partnerinin. Burada muhtemelen terazinin partneri öyle zannediyorum ki kadın. Kadın, aynen öyle. Bu %99 bu kadın. Kadın artık kendi yoluna gidecek. Yeter diyecek yani, ben senin için çok fedakarlık yaptım. Kendimden çok ödün verdim. Üstüne yetmedi, yine ben acı çektim. O yüzden diyecek sana güle güle. Yapacak bir şey yok. Evet seviyorum da diyor bu arada. Hani sevmiyorum değil. Seviyorum, aşığım fakat yapabileceğim hiçbir şey yok diyor. Evet tatlım. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.